Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Proje geliştirme aşamalarına devam ediyoruz. Şimdi proje geliştirme aşamalarında proje konusu için araştırma yapılması, yani literatür taraması demiştik. Şimdi bundan sonra yazılım tasarımı ile alakalı, projenin yazılım tasarımı ile alakalı adımları dilerseniz hatırlayalım. Bunlarla ilgili kanalımda pek çok video çekmişimdir. Ayrı ayrı bu konularla alakalı. Dolayısıyla detaylı olarak girmemize konulara gerek yok diye düşünüyorum. Mesela yazılım tasarımında ilk aşama algoritma, yani çözüm yolu geliştirilmesi ile ilgili kanalımda videolar vardır. O videoların linkleri de bu videonun altına eklenebilir. Bunun dışında bu algoritma, yani çözüm yolu geliştikten sonra mikro denetleyici yazılımını tasarlanması ve ilgili birime yüklenmesi. Yani mikro denetleyici yazılımını tasarlayacağız ve mikro denetleyicinin içerisinde ilgili birim flash ROM'dur. Flash ROM belleğe bu bilgiler, kodlar daha doğrusu yüklenecektir. EEPROM'a yüklenilmesi gereken veriler varsa onlar da yine yüklenebilir. Bunun dışında eğer biz projemizle ilgili bir PC arayüzü ya da mobil arayüzü tasarlayacaksak bunun tasarımı ve ilgili birime yüklenmesi de yine yazılım tasarımına giriyor. Burada baktığımız zaman bu aşamayla birlikte yazılım tasarımı tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. Proje geliştirme aşamalarından literatür taraması, yani araştırma yapılması bölümüne geçmiştik. Yazılım tasarımıyla ilgili olarak 3 tane maddemiz var. 3 tane aşamamız var. Bunlardan ilki algoritma, yani çözüm yolu geliştirilmesi. İkincisi mikro denetleyici yazılımı tasarlanması ve ilgili birime, mikro denetleyicide bu flash ROM'dur, yüklenmesi. EEPROM'a yüklenecek veriler varsa onlar da yüklenebilir. Yani burada gömülü yazılımımızı tasarlayıp ilgili birime yüklüyoruz. Daha sonra da PC arayüzü veya mobil arayüzümüzde varsa projemizde onları da yine tasarlayıp ilgili birimlere yüklüyoruz. Böylece yazılım tasarımını tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, böylece yazılım tasarımını anlatmış olduk. Proje geliştirme aşamalarına devam edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.